Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar kanalımızın ilk olarak pixlr.com'a gelin arkadaşlar. Buradan şuna tıklayalım. Sonra buradan arkadaşlar Launch Web App deyip böyle bir sayfa gelecektir karşınıza. Bu sayfa açık dursun. Google'a girin arkadaşlar. Şu görsel kısmına girin. Buradan arka plan fotoğrafları bakın arkadaşlar, mesela şöyle bir şey. Mesela şöyle bir şey olur, uygun. Bunu farklı kaydedin arkadaşlar. Bunu şöyle kaydedelim. Evet. Şimdi browse deyin şuradan. Şuradaki profilinizi açın arkadaşlar ve açtık gördüğünüz üzere. Şu profilini kapatalım. Şimdi arkadaşlar şunu biraz büyütebiliriz. Şöyle büyütelim. Şöyle iyidir. Type'a tıklayıp arkadaşlar burada yazı tipinizi buradan kanalınızın adı ne varsa artık ne yazacaksanız onu şey yapın. Buradan da Destroy'u seçeyim ben. Evet, şöyle taktikler. Az şunu şöyle getirelim. Küçültebilir miyiz? Az şöyle küçültelim. Taktikler. Evet, buradan color'dan renk ayarlayabilirsiniz. Ben mesela taktikler mavi. Kırmızıya bakalım. Kırmızı da iyidir. Ben mavi yapacağım. Evet, mavi iyidir. Şimdi buradan apply deyip kaydedin. Kanalınıza çerçeve eklemek istiyorsanız şuradan Borders'e tıklayıp buradan çerçeve şeyini seçin. Mesela şöyle. Böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ben değiştireceğim şöyle. Şöyle şeyler ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Film gibi şeyler. Eğer düğün sesi geliyorsa arkadaşlar özür dilerim çünkü yakınlarda bir yerde düğün yapıyorlar. Adamlar gelmiş jandarmanın önüne. Düğün yapılır mı kardeşim? Şu iyidir bence ya. Şuradaki. Bu bence iyidir.
Buradan efektin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben full açacağım. Sonra burada apply skin apply deyip apply skin nereden çıktı? Apply deyip buradan save tıklayıp buradan name seçin. Save deyin arkadaşlar. Burada bunu kaydetti. Evet deyin. Şu anda geldi. Evet, gördüğünüz üzere fotoğrafımızı açalım. Gördüğünüz üzere böyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Google'a girip YouTube'a girip kanalınıza girip kanalıma girip buradan kanalınız fotoğraflarına tıklayıp Google'da düzenle deyip şurada fotoğrafı bilgisayar fotoğraf çek deyip şuradaki fotoğrafı açın. Bekleyin şimdi. Bekleyelim. Evet, oldu. Eğer size olmazsa arkadaşlar ne yapacaksınız? 480 yazıp Paint'e girip şuradan birlikte aç Paint'le buradan yeniden boyutlandır. Piksel şunu butonuna kaldırın. Buradan 480p'nin üzerinde. Yani şöyle 480 yazın. Ve böyle arkadaşlar şunu da 148 yapın. Bunun üzerinde olacak. 180p'nin üzerinde olsun. Şuradaki siteyi şey yapın. Böyleyse kaldırın. Tamamen tıklayın, ben yapmayacağım. Sonra masa üstüne kaydedecektir. Nereye kaydedeceğim falan der. Evet, sonra böyle profile fotoğraf olarak kaydet. Evet, şu anda kaydediyor. Evet. Böyle paylaş. Evet, gördüğünüz üzere taktik var. Şu sayfayı bir kere yenilerseniz fotoğrafınız gördüğünüz üzere taktik var. Arka planı nasıl değiştireceksiniz? Aynı şekilde arka plan fotoğrafı, arka plan fotoğrafları yazıp buradan arka plan fotoğrafı seçin. Görsellerden arka plan fotoğrafları. Gördüğünüz üzere bir sürü var. Mesela şu yapalım. Sonra bunu tekrar farklı kaydedin. Şuraya arka plan yazıp kaydedin. Geldim. Aynı şekilde aynı siteye tekrar girin. Pixlr.com.
Sonra aşağı inin. Launch Web App deyin. Kaç dakika olmuş bu arada? 6 dakika olmuş. Browse deyin. Şu arka planı seçin. Aç deyin. Sonra şunu biraz büyütelim. Type yazıp bence şunu yapalım derim. Şöyle taktik ver. Şöyle bakarsak şöyle şu color'ı sarı yapalım bence şöyle. Taktik ver. Evet. Şöyle aynı şekilde taktik ver. Full ekran yapalım hatta. Sonra Apply skin deyip ya da Apply skin nereden çıkıyor lan? Şuradan list yapıp taktik yap, apply skin, apply skin diyorum lan ikide bir. Apply deyip sonra şuradan eğer çerçeve eklemek istiyorsanız tekrar aynı hizada tekrar yapın. Bu sefer şu olsun mu? Hadi şu olsun bu sefer. Tekrar apply deyip S diyeyim bu sefer. S deyin. Sonra buradan kaydet deyin. Evet, değiştirirsin deyin. Sonra aynı şekilde masa üstüne gelecektir. Bu masa üstünde birlikte aç, Paint'le açın arkadaşlar. Paint'le açtıktan sonra aynı şekilde yeniden boyutlandır. Piksel 480'den yüksek olsun. Evet. Şunu kasiteyi kaldıralım, tamam diyelim. Dosyaya tıklayalım. Farklı kaydet diyelim. Kaydet diyelim. Evet diyelim. Sonra gördüğünüz üzere geldim. Sonra tekrar şuraya girip Google'a girip şuradaki kapak fotoğrafını değiştir deyip yükleme deyip bilgisayarın fotoğraf seçin deyip arka plan deyip aç deyip açıyorsun. Ne diyor? 480 piksel genişliğinde 720. Evet. Şimdi bu hatayı aldıysanız birlikte aç deyip Paint'te açın arkadaşlar. Yeniden boyutlandır. Piksel 480 kaçmış şey? 720. Şöyle 720 yapalım. 220 bu arada herhalde. Bakayım. Yok. Aynen 270 pardon. 270. 483 değil. 480.
Ha, şu siteyi kaydıralım. 268 değil. 270. Evet, 270 deyip tamam deyin. Şimdi tekrar deneyin. Kaydet deyin. Aa, dur lan, yanlış yaptık. Hemen tekrar yapalım. Pardon. Kaydetmeyi unuttum ya. Beni hatam. Pardon arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde piksel 480 770 siteyi kaldıralım. Dosya deyip farklı kaydet deyip evet de. Şimdi tekrar deneyin arkadaşlar. Bilgisayarda fotoğraf. Arka plan için olan seçin. Açılsın. Evet, yükleme açılıyor. Evet, taktik ver diye. Oldu arkadaşlar. Artık bir kere daha şuradan yenileyip taktik vere. Neden olmadı? Olmadı. Bağlantıları düzenle. Dur, pardon. Şöyle kanal resmi düzenle. Fotoğrafları, fotoğraf yükleme. Şöyle açın. Tekrar arka plan deyip beklesin. Evet. Bu sefer bu arkadaşlar Google'da olan. Şimdi de bunu YouTube'a göre ayarlamak için bunu 2080 yapacağız. 2048. Hemen şöyle yapalım. Ve videoyu bitirelim artık. Kaç dakika olmuş? Oo, 10 dakika olmuş tam. Hemen hızlı bir şekilde yeniden boyutlandır. Piksel. Neymiş abi? 2048. Şöyle 28, 2048 yapalım. 2048. Yok lan, yanlış yaptık. 2048. Sonraki 1152. Aynen 1152. Şundaki yerine kaldıralım. Tamam değil. Dosya deyip farklı kaydet deyip kaydet deyip evet deyip ve artık son dakikaya bilgisayardan bir fotoğraf seçin. Arka plan aç deyin ve açılsın abi. Açıl abi artık. Açıl. Açıl artık abi. Hadi güzelim. Evet. Taktik var, masaüstü otomatik iyileştirme. Seç deyip kaydediliyor ve evet, taktik var. Ne? Evet arkadaşlar. Böyleydi. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.